Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ve şu an sabaha karşı video çekiyorum. Saat üç kırk <laughs> yani Lilith'in yenilenmiş saati. Saat çift sıfır çift sıfırda Lilith yenileniyor. Türkiye saatiyle bu saat üç oluyor. Yeni etkinliğimiz geldi. Gönül isteği etkinliği. Buradan iki yüz tane çevirme etkinliği yapacağız. Komutanları bu şekilde seçtik. Yani işime yarayacak bir komutan sadece bir Herakles var. Onun harici hiçbir işime yaramayacak. Yani elle avuca tutulur bir şey yok. En azından aynı komutanlar gelirse satarak e, tekrardan şeye dönüştürebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü anahtarımız iki yüz tane değil. Günün ilkini vuralım bir ücretsizine. Bir Herakles kafası geldi. Bir on tane açalım. Evet, bir tam bir gorgomuz geldi arkadaşlar. Ve e, bir tane sik, sikke diyorum ya buna. Hükümdar anahtarımız geldi. Bir on daha yapıştırdık. Güzel. Bir, bir, iki tane buradan geldi. Üç tane. Bizde yüz seksen dokuz vardı. üç daha eklersek yüz doksan iki. Bir sekiz tane daha anahtar almamız gerekiyor. Çok güzel. bir, iki, üç. üç de aşağıda altı adet anahtar geldi toplam. Bir iki tane daha anahtar alırsak. Çok güzel. Anahtarları bu şekilde tamamladık dostlar. Şimdi şöyle yapacağız. Ee, buradan iki tane komutan çıkarıp aşağıda toplanmamış komutanları seçelim ki en azından paketleriyle beraber on kafamızı elde edebiliriz. Açalım. Ne geldi? Liu Qi'den bir anahtar geldi. Gajahma da geldi. iki tane. Bir tane de Herakles geldi. Bir onu daha açıyoruz hemen. Bir Herakles, bir Liu gördüm. Onun haricinde bu gelen hızlandırma, e, X P kitapları falan hiçbir işime yaramıyor. Yani buradan sadece işime yarayan olan iyileştirmesi diyebiliriz. Yani bir de bu gelen altın kafalar. Harici hiçbir işime yaramıyor benim.
Fate is always unjust.
Birinci Marine direkt on kafasını aldık. Şöyle kontrol edelim. Bizde açık mıydı lan yoksa?
Tüh be. Nerede o? Evet. Hadi canım, direkt açık olarak geldi ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hallederiz sonra onu. Bakalım. Bir birinci Mari daha geldi. Aslında güzel kafa ya burası. Evet. yüz bugün çevirdik. Yarın da yüz çevireceğiz. Toplam iki yüz altın anahtarımızı orada açarak buradan da kristal görevimizi açacağız. iki yüz hükümdar anahtarı açığı. Buradan yüz yedi tane kalmış gördüğünüz üzere ve diğer hesaba geçiyoruz. iki yüz tane gönül isteğimiz gelmiş. Buraya da buradan ne alalım? Bakalım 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 bakalım. İnan işimize yarayacak hiçbir şey yok. En azından şunları seçelim de. Ee, bari paketlerini alırız. Paketlerini elde ederiz. Ee, elimize işimize yarayacak hiçbir şey yok. Ne alalım? Siska gelsin. Jant Siska. Evet, gün ücretsizini açtık. on tane yapıştıralım. Hey, bir tane geldi. on kafaya aldık.
Watrzeni musi wziąć
Ee, Jadwiga iki tane arka arkaya. Güzel. Bir onlu daha. Hızlı hızlı açalım ya. Ne, nasıl bir şey gelecek? Bir Jadwiga daha mı? Abi bu Jadwiga coşturdu iyice. Şimdi şunları şuradaki sikkeden alalım. Diğerini de aynı şekilde alalım. Tamam. Etkinliğe devam. Açılmadı. Gelmedi buradan bir şey. Şuradan bakalım. Son yirmi hakkımız kaldı. Ve son onlumuzu yapıştırıyoruz. Evet. Buradan da yüz çevirmemizi yaptık. Ve on altın heykelimizi elde ettik arkadaşlar. Hesap güzel bir şekilde ilerliyor. Sağlam bir şekilde.
Tedarimizi alalım. Premium tedarimizi alalım. Cevherlerimizi kullanalım. Yarın bir iki yüz, bir yüz bunda, bir yüz bunda, iki yüz anahtar daha çevirip sizlere atacağız dostlar. Ya da iki yüz iki yüz seri yapabiliriz. Bakalım. Büyük ihtimalle ben videoyu e, birazdan yükleyeceğim. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.